Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu kürsüye davet ediyorum konuşmalarını yapmak üzere. Hoş geldiniz efendim, şeref verdiniz.
Efendim hepinize teşekkür ederim. Güzel bir atmosferde beraberiz. Bu güzel atmosferi yaratan Büyükşehir Belediye Başkanımıza hepinizin karşısında teşekkür ederim. Güzel bir çaba gösterdiniz, güzel bir emek gösterdiniz. Sayın Genel Başkan, İYİ Parti'nin saygıdeğer Genel Başkan Yardımcısı, yurt dışından gelen değerli konuklarımız. Genelde şöyle söyleriz. Medeniyetlerin beşiği Türkiye diye. Gerçekten de Asya ile Avrupa arasında önemli bir köprü. Ama medeniyetlerin beşiğini Anadolu'dan çıkarıp bir kente indirgediğinizde bu kentin kaçınılmaz olarak Hatay olduğunu biliyoruz. Hatay gerçekten de uygarlıkların başkenti. Belki küçük bir coğrafya ama tarihin derinliklerine baktığınızda Hatay çok farklı bir kent olarak karşımıza çıkıyor. İnançların zenginliği var, kimliklerin zenginliği var, kültürlerin zenginliği var, yemeklerin zenginliği var, öykülerin zenginliği var. Ne kadar zenginlik ararsanız Hatay'da. Expo 21 tahmin ediyorum bu gerekçelerle Hatay'a verildi. Ve Hatay Büyükşehir Belediye Başkanımız bu konuda gitti, başvurusunu yaptı ve Expo'yu Hatay'a getirmeyi düşündü ve bunu gerçekleştirdi. Elbette ki bu tek başına verilen bir mücadele ama bu mücadelenin arkasında bir azim ve kararlılık var. Sayın Başkan konuşurken yapamazlar diye ilk eleştiriler, alamazlar diye diğer eleştiriler geldi. Ama bu yolda azim ve kararlılıkla mücadele edince sonucu da almış oldu. Efendim bu güzel yapıyı gezdim. Arkadaşlarımla beraber gezdim. Büyükşehir Belediye Başkanlarımızın yaptığı güzel katkılar var yine burada. Yemeğimizi yerken Medeniyetler Korosu'nu da dinledik.
Hatay'ın o güzel şarkılarını, Türkiye'nin güzel şarkılarını, türkülerini de daha önce de dinlemiştim. Bir kez daha dinleme imkanına kavuştuk. Tarihini ve coğrafyasını da burada görme imkanı var. Bu mekan aslında kalıcı bir mekan. Hatay'a nefes aldıran bir mekan. Burada her yaşta insan rahatlıkla gelip gezecektir, eğlenecektir, şarkılar, türküler dinleyecektir. Belki de yeşilin bütün tonlarını burada görecektir. Dolayısıyla Hataylılar için olağanüstü güzel bir ortam ve bu ortamı yaratan belediye başkanımıza tekrar hepinizin huzurunda teşekkür ederim. Efendim, hayırlı uğurlu olsun dileğiyle hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlarım. Bir şeyi unutmamanızı isterim. Bir şeyi unutmamanızı isterim. Kararlılık sadece Hatay Büyükşehir Belediye'mizde değil, diğer belediye başkanlarımızda da aynı kararlılıkla, aynı azimle yol yürüdüklerini de bilmenizi isterim. Biz çıkarılan bütün engellerden şikayet değil, engelleri aşmasını bildik. Engelleri aşmasını biliyoruz. Engelleri aşma konusunda kararlı irademizi de sergiliyoruz. Dolayısıyla hangi engeli çıkarırlarsa çıkarsınlar, Türkiye'yi aydınlığa çıkarmakta kararlıyız. Hepinize saygılar sunuyorum.
Sayın Kemal Kılıçdaroğlu, çok teşekkür ediyoruz efendim. Onurlandırdınız bizi. Tüm değerli konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Emeği